Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün üç malzemeyle slime yapmayı deneyeceğim. Aslında bunlar herkesin evinde olan malzemeler. Bakalım olacak mı? İlk önce biraz em, şampuanımızdan döküyorum. Kaşığı şöyle çıkarayım. Şu şekilde yeterli. Sonra çok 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 az karıştıracağım. Ama ilk önce şu şekilde o kadar az tuz koyuyorum ki ve karıştırıyorum. Bakın çok iyi gidiyor. Şimdi azıcık tıraş köpüğünü mü koyalım? Yok. İlk önce birazcık daha şundan koyalım bence. Çünkü küçük görünüyor. Bakalım olacak mı? Yeterli bu kadar. Şimdi çok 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 az tuz koyuyorum. Neden? Onun yerine de tutsun ve karıştırıyorum. Arkadaşlar bu arada benden yani Instagram'ımı ve TikTok'umu da takip edin lütfen. Ve YouTube'uma da abone olursanız çok sevinirim. Azıcık daha koyayım. Bu sefer tuz atmayacağım. Bu sefer yeterli. Ya da tuz, tuz da atalım. Çünkü kıvamı o kadar güzel oluyor ki tuz atınca. Bu sefer çok az attım. Tamam, yeterli bu kadar tuz. Ee, arkadaşlar benden e, eğer e, böyle hepiniz bana abone olup like atmayı unutmayın. Bu slime olmazsa yenisini yapmak için boraks alacağım sizin için. Şimdi biraz tıraş köpüğü koyalım. Yeterli. Şimdi karıştırıyorum iyice. <laughs> İyice karıştır. Evet, güzel görüntüsü var. Bakın arkadaşlar şu şekilde. Şöyle bu sefer birazcık daha fazla tuz koyuyorum. Bakalım olacak mı?
Azıcık da şu şekilde bir markamız var. Bakalım yüzümüze sürülen bir tane şey. Bunu hem boya olarak geçiyor hem de biraz slime'ıma katılık verir diye bir düşünüyorum. Onun için koyayım. Umarım olur. Tuz koyalım. Yine ben bakalım olacak. O kadar kötü bir görüntü vermiyor. Ama azıcık da şundan daha koyayım. Bu sefer biraz fazla koyacağım. Hatta daha çok koyacağım. Bakalım bir şey yarayacak mı benim güzel slime'ıma. Bu arada şöyle bir malzemem daha var. Bunu da koyalım. Ee, bu malzemeyi de yüzümüze sürüyoruz. Bakalım bu da farklı bir marka. Bunlarla katılaşıyor şu an. Bakalım olacak mı? Galiba arkadaşlar evet üç malzeme dedim ama yani asla üç malzemeyle yapmıyorum şu an. Onu söyleyeyim. Özür dilerim, başta birazcık şaşırtmış olabilirim sizi. Yeni malzemeleri size sürpriz olarak söylemedim aslında arkadaşlar. Bir malzememiz daha olsun mu acaba? Olsun mu arkadaşlar?
Bakalım geliyor mu? Umarım gelir o da. Bakalım buna da bir deneyelim. Umarım olur. Hop, şuradan alıyorum hemen. Bu da bir lens suyu gibi bir şey arkadaşlar. Şu şekilde hop. İsmini açıklamalara yazabilirim ya da yoruma. Ondan bakabilirsiniz. Tabii olursa <laughs> yazarım. Bol bol karıştıralım. Şundan azıcık daha koyalım. Ay. Şundan da koyalım az. Bakalım karışım güzel olacak mı? Tuz da koyalım tabii, ona eksik etmeyelim. Ay, dışarı döktüm değil mi ama sorun yok. Çok ses çıkıyor. Tuz koyalım. Şimdi, şimdi bol bol koymaya başlıyorum artık. Yani, yani olmuyor arkadaşlarım. Galiba. Bir de şunumuzu bir daha deneyelim. Çok az daha şundan. Çok az koydum. Neden? Hem pembeliği artar hem de bakalım bu malzemeyle olacak mı? Şu şekilde. Hatta elimle alayım daha iyi olur. Bu şekilde pek bir iyi görünmüyor ama.
Umarım. Arkadaşlar galiba benim slime'ım olmadı. Ben size şöyle bir şey yapayım arkadaşlarım. Ee, ben ben size slime, bu dışarı çıkma yasağı kaldırıldığında ve lütfen de kaldırılsın. <laughs> Boraks ve tutkal alırım ve size çok güzel bir slime yaparım. Arkadaşlar çünkü bu slime'ım olmadı. Hatta size bir şey göstermem için iki dakika müsaade eder misiniz? Videoya sunmadığım bir slime ama bu da olmamıştı. Yani bu biraz daha katı aslında. Bakalım buna da mı koysak acaba falan. Azıcık da buna koyalım bakalım arkadaşlar. Biraz da. Rengini bozsa bile bir şey olmaz. Olmadı galiba, yok. Bir işe yaramadı. Arkadaşlar bu slime'ım da olmadı ama ben size zaten tutkal ve boraks aldığımda çok güzel bir slime yapacağım. Hatta boya ve sim de alırım sizin için. Beni takip etmeyi ve yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın. Gelen her videolardan haberdar olabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Bay bay.